Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Silah özelleştirmesi ve ayarlaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bilmeniz gereken şey, buradaki tune-up'ın açılması için silahınızın full seviyede olması gerekiyor. Ayrıca her eklentide tune-up yapamıyorsunuz. Mesela şu an lazer ve şarjörde ayar çekemiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Her eklenti her eklentiyle uyumlu değil. Yani silahınızı dizmeden önce iyice denemesini yapmanız gerekiyor. Bak burada ikinci barrel takılı. Bir geri yaptım. Under barrel'a girdim. bir, iki, üç tane açık. Geri gittim. Tekrardan buraya girdim. Barrel'ı uzattım. Yani birinci barrel seçtim. Under barrel'a girdim tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş tane takabiliyorum. Bunu sen kendi oynayış biçimine göre deneyip karar vermen gerekiyor. Şimdi tune-up yapmaya geçelim. Benim oynamaktan en çok keyif aldığım silah Sniper. Warzone birdeki H D R gibi en uzak mesafeleri vurmak istediğim için Signal'ı tercih ettim. Bu arada loadout'un üzerine sağ tık yapıp rename derseniz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bugs Bunny loadout'una girdim. Silahın üstündeki Gunsmith'e bastım. Buradaki eklentileri kendi oynayış tarzınıza göre dizmeniz gerekiyor. Yani başkalarından bakıp da dizmek saçmalık olur. Çünkü her insanın eli aynı değil. Mesela ben bu silahı uzak mesafeler ve attığım yere nokta atışı yapmak için bu şekilde kullanıyorum. Ve ona göre diziyorum. Sen bu silahla seri oynamak istiyorsan eklentileri küçültüp yani silahı en ufak hale getirirsen silah mobil olur. Fakat dürbün açtığında dürbünün çok sallanır, sabit kalmaz. Ben öyle oynarım dersen yakın çatışmalarda herkese tek atarsın. Ama orta uzak mesafe için hareketli hedefi vurman bir hayli zorlaşır. Şimdi testlerimize bir geçelim. Birinci ekranda silahın boş hali var. Hiçbir eklenti takılı değil. İkinci ekranda silahın dolu hali var. Yani eklentili ama tune-up ayarı yapılı değil. Üçüncü ekranda ise hem eklentili hem de benim oynayış stilime göre tune-up ayarlarım yapılı. Şimdi en uzaktaki adamı nişan alacağım. Dürbün açma hızlarına bir bakın. Daha sonra dürbünün hedefte sabit kalma şekline bir bakın. Hangisinde daha çok oynuyor siz karar verin. Bir de shift tuşuna basarak dürbünü sabit tutacağım. Kaç saniye ve ne kadar sabit kalıyor ona bakın. Şimdi ise yakındaki hedefe nişan alacağım. Aynı şeyleri yapacağım. Siz durdurarak ya da geri sararak bakabilirsiniz. Bu arada sadece nişan alıyorum. Yani hiç mouse ile adamın kafasına getirmeye çalışmıyorum. Dürbünü açıp o şekilde bırakıyorum. Şimdi de hareketliyken silahın performansına bir bakalım. Buradan bir numaradan üç numaraya kadar koşup yani sprint atıp o şekilde nişan alacağım. Biliyorsunuz ki dururken nişan alma hızı koşarkenkine göre daha hızlıdır. Yani sen koştuktan sonra bir anda dürbün açarsan daha yavaş dürbün açmış olursun. Hepsini sırayla izleyin ve dürbünün ne kadar sabit kaldığına ve dürbünün açma hızına iyice dikkatlice bakın. Birinci ekranda adamın kafasına bir türlü tekte denk getiremiyorum ve dürbün çok yavaş açılıyor. İkinci ekranda biraz daha iyi. Üçüncü ekranda ise tam istediğim hızda ve sabitlikte açılıyor. Ayrıca ateş ettikten sonra silahın toparlanma sürelerine bir bakın. Yani şöyle, sen bir kez ateş ettin ve silahın namlusu ne kadar havaya kalktı onu görelim. Biliyorsun ki ard arda seri atışlarda birinci mermiden sonra silah çok seker ve aim hedeften uzaklaşır. O yüzden ikinci merminin ateşlenme sürelerine ve hedefe yakınlığına bir göz gezdirin. Sanırım hepiniz tune-up'ın faydalarını anladınız.
Benim tune-up ayarlarım bu şekilde. Anlamanız gereken şey şu. Bunlardan hangisini abanırsanız karşılığında yazan eksiye düşüyor. Yani ayarını ona göre yapman gerekiyor. Daha doğrusu kendi elinin alışkanlığına göre yapman gerekiyor. Hemen şuradan bir tane tune-up yapalım. Siz de görün. Stock'a bastım. Normalde her iki tarafta böyle sıfır sıfırda geliyor. Benim bu silahta neye ihtiyacım var ve neyi eksik görüyorsam onu yükseltmem gerekiyor. Kendi oynayış tarzıma göre. Aim down sight speed yani dürbün açma hızına abandığım zaman şuradaki handling yani kullanılabilirlik, silahın kullanılabilirliği artıyor. Fakat bir yandan da dürbün açıkken yürüdüğümdeki sabitlik azalıyor. Şimdi burada öyle bir yapmışlar ki hangisine çok abanırsan onun işine yarayacak zıttını eksiltiyorsun. Ama bu silah bir sürü eklenti taktığın için yani dürbün, işte barrel, under barrel o tarz şeyler takıyorsun ya, onlarla eşitlemen gerekiyor. Şurada sağ alt tarafta da burayı oynattığın zaman bak yeşil kısımlar artıyor. Yani silah iyileşiyor. Kırmızı taraflar ise silahı eksiltiyor anlamına geliyor. Bu İngilizce açıklamaların hepsini buraya bırakıyorum. İstediğin zaman bakabilirsin, kontrol edebilirsin. Buraya kadar geldiysen ve bu bilgileri faydalı bulduysan kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsin. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.